Tamam.
Siz? Şöyle bir kenardan geçelim. Kenardan geçelim. Kenardan geçelim.
Siz ne döküyorsunuz buraya? Doğal su mu?
Yok, yağmur suyu atıyor, kanal. Bu ikinci oldu bulduk. Bu daha bulduk.
Otelde bulundu mu?
Yok şeyde. Bayan sanası var ya.
Nasıl buldun? Anlatır mısınız?
İşte çalışıyorduk. Makine hemen zaten şey olunca hissettim ben onu.
Evet.
Yumuşak toprakta zaten bir sert bir şey gelince durdum. Bizim sağ olsun bir arkadaş var. Geldi baktı işte şefimiz. Önder abi.
Evet.
Geldi işte orada baktı. Ondan sonra işte arkadaşlarla çapa yoluyla bulduk. Ondan sonra durduk zaten.
Yukarı mı çıkarttınız?
Belli bir mesafe sonra zaten açınca Elle açtık.
El açtılar.
Ondan sonra bir şey olmayınca aldık kenara bıraktık. Ondan sonra zaten
Kepçeyle mi yukarı çıkarttınız?
Evet.
Kepçeyle.
Çanakkale Savaşları'nda
Abi tamam abi uzaktan al.
Bunlar bir top mermisi bulundu.
Setler şeyden çıkmış ama namludan çıkmış. He?
Çıkmış tabii. Bu çok sakat. En sakat.
Bunu biz vinçle alacağız abi. Neyle alacağız?
Çapı. Tamam mı? Yani kaç yaşında mı dersen tahmin.
20.
He?
20.
20 yaşında. 20 yaşındaymış kepçe. Sen onu bir toparlayıver de.